Hoş geldiniz. Bir cumhurbaşkanı bir ay içinde aynı konuda taban tabana zıt üç farklı görüş seslendirir mi? Açın tarih kitaplarını, değil Türkiye'de, dünyada bunu yapan bir devlet başkanını bulamazsınız. Ama heyhat, Tayyip Erdoğan ile bu şerefe nail olduk ki Suriyeli sığınmacılar konusunda üç hafta içinde söyledikleri ortada. Adeta mehteran misali bir ileri bir geri yapıyor. Bir gün onlar ensar, kimse gönderemez derken ertesi gün bir milyonunu hemen göndereceğiz diyor. Birkaç gün sonra da sığınmacıları katillerin kucağına bırakmayacağız açıklamasını yapıyor. Pardon ama hangi Tayyip Erdoğan'a inanacağız? Bu sözleri eden Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturmasa gülüp geçeceğim de Erdoğan sözü kanun olan haşa Tanrı başkanlardan. Tablo bu ise söyleyin, böyle yönetilen bir ülke ayakta kalabilir mi? Kalamaz ve zaten kalamadı ki bunu Tayyip Erdoğan bile devlet yıkıldı diyerek bizzat itiraf etmiştir. Bu tablonun anlattığı çok şeyden biri Türkiye'nin bir sığınmacı göçmen politikasının olmadığını kanıtlamakta ki emin olun aşiret devletleri bile bu kadar aciz değil. Koca bir ülke yıllar yılı Tayyip Erdoğan'ın günlük ve anlık duygularının esiri. Eğer bir politika olmuş olsaydı Erdoğan gün aşırı böyle savrulur muydu? Sadece sığınmacı hadisesinde değil, abartısız her başlıkta aynı şey söz konusu. Vahamet Erdoğan'ın bütün bunları fütursuzca yapabilmesi, yani muhalefeti umursamaması, adam yerine koymaması. Bakın Tayyip Erdoğan'ı biliyoruz. Zoru görünce anında geri adım atandır ki bu durum son olarak katil denilen Suudi Veliahtı Salman ile sarmaş dolaş olmasından Birleşik Arap Emirliği ve İsrail ile kurduğu ilişkilerle ortada. Keza yakın geçmişte Trump ile Merkel'in bir telefonuyla asla hapisten çıkmayacak diye kendini angaje ettiği Papaz Brunson ve Deniz Yücel'i serbest bıraktırdığı da malum. Bu itibarla Erdoğan Türkiye'deki muhalefeti minnacık önemsese bu kadar keyfilik yapmaz, yapamaz. Erdoğan'ı buna iten muhalefet bloku dediğimiz altılıların hiçbir konuda etkili olmamaları. Yani mesela Ümit Özdağ'ın estirdiği rüzgarı estirememesidir.
Ekmelettin faciasına rağmen Kemal Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener'in Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu gibilerden bir şey umması bir başka faciadır ki burada amaçlanan da C H P liderinin Cumhurbaşkanı adayı olma ve her kesimin adayıyım demek istemesidir. Bakın bunları söylemek muhalefete muhalefet etmek değil, gerçek muhalefeti aramaktır. Bizi izleyenler biliyor, epeydir Ekrem İmamoğlu'nun yüzeyselliğinin ve kofluğunun altını çizdim ve bazı tepkiler de aldım, ancak şimdi herkes çok haklısın diyor ki ben bunu geçmişte Devlet Bahçeli konusunda da yaşamıştım. Uzun yıllar önce bu Bahçeli meçhul, aman dikkat dedim diye saldırılara uğradım. Lakin an itibariyle o saldıranlar özür kuyruğundadır. Bu arada merak ediyorum, son rezillikler karşısında susan Meral Akşener hala Ekrem İmamoğlu'nun yüzünde Rabbı Yesir görebiliyor mu? İronik tablolardan biri de şu. Akşener malum ikinci Fatih Sultan Mehmet dediği Ekrem İmamoğlu'nun Rize gezisinde yanına oturttuğu Ertuğrul Özkök'ün yaptığı iş takibinin telefon kaydını basına veren ve bunun için Ertuğrul Özkök ile mahkemelik olup tazminat ödeyen biri. Şimdi söyle Meral Hanım, ikinci Sultan Fatih dediğin İmamoğlu'nun yanına ahlaksızlık yaptı dediğin bu Ertuğrul yakışıyor mu? Cevap ver, günlerdir neden susuyorsun, niçin tek bir kelime etmiyorsun? Değerli dostlar, kısa süre önce Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir Emine Ülker Tarhan vardı. Hatırlayın, kendini bir ara Eva Peron zannetti ve bir anda yok olup uçtu gitti ki Ekrem İmamoğlu, emin olun, onun erkek versiyonu. Bakın, İmamoğlu artık değil Cumhurbaşkanı adayı olmak, İstanbul Belediye Başkanlığı'nı da kaybetti. Zira onu saatlerce dinleyen TÜSİAD'cıların ifadesiyle boş teneke oldu, toplum tarafından da tescillendi. Bakın, biz İslamcı biatçı ya da Ekrem İmamoğlu ile Avrupa Birliği tarafından fonlanan besleme gazetecilerden değiliz ve farkımız budur. Dolayısıyla siyaha beyaz demez, yanlışı sahiplenmeyiz. Kamuoyu bilmiyor bu Ekrem o kadar havalandı ki Cumhurbaşkanı olmak için Ankara'da bürolar kurdu, elemanlar çalıştırıyor. Bakın, ben gazeteciliğe otuz yedi otuz sekiz sene önce İstanbul'da belediye muhabirliği ile, yani Bedrettin Dalan'ı takip ederek başlamıştım.
Kapasite ve vizyon olarak vallahi Bedrettin Dalan okyanus, Ekrem İmamoğlu ise emin olun Tuz Gölü bile değil. Yani o kadar büyük bir fark var. Muhalefetin acizliği noktasında son örnek Tayyip Erdoğan'ın Beşar Esad'a katil demesine suskun kalınmasıdır. Biri çıkıp ey Erdoğan, İsrail katil değil de Esad mı katil? Niçin demiyor ki? Beşar Esad aslında bizim P K K'ya karşı yaptığımız gibi ülkesini savunuyor. Yine Cemal Kaşıkçı'yı testere ile kestiren Salman katil değil de Esad mı katil? Niye demiyor kimse? Nedir bu korkaklık? Bunların iktidarın elinde kasetleri mi var yoksa? Neden biri Hodri meydan haydi referanduma gidelim restini çekmiyor? Keza o Ahmet Davutoğlu iki bin on beş Haziran'ı ile Kasım'ı arasında ne oldu? Niçin açıklamıyor ki bir şeylerin olduğunu söyleyen bizzat kendisi. Ey Davutoğlu, muhterem annen sana hiçbir ciğer yedirmedi. Nedir bu ürkeklik? En kötüsü hapse girersin. Var mı ötesi? Ayrıca davası olan biri bunu yapmaz mı? Elbette yapar. Şimdi bu yapılmıyorsa Davutoğlu'nun bir davası var denilebilir mi? Bakın seçime on üç ay var ve Türkiye gerçek alternatif bir muhalefet yaratmak zorunda. Bizim feveranlarımız bunun içindir. Aksi takdirde Türkiye diye bir şey kalmayacak. Şuraya bakar mısınız? Meral Akşener tek başına ordu olduğu son yaşananlarla kanıtlanan Profesör Ümit Özdağ partisinden gönderip homoseksüel yürüyüşlerinin pankart taşıyıcısı olan Bahadır Erdem gibileri partisinde ikinci adam yaptı. İşte böyle olduğu için de yüzde otuzlarda olması gereken İyi Parti hala yüzde on birlerde, yüzde on ikilerde. Ümit Özdağ niye gönderdi derseniz genel başkanlık postumu alır endişesinden. Çünkü Meral biliyor, tesadüfen oradadır ve partide güçlü, donanımlı, iddialı isim istememekte. Bu arada şunu da söyleyeyim, Ümit Özdağ gelen vuruyor, giden vuruyor. A K P'den M H P'ye, P K K'dan FETÖ'ye, Ahmet Davutoğlu'ndan Ali Babacan'a, Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa Birliği ve Türkiye'deki kopillerine kadar herkes koro halinde saydırıyor.
Türkiye'de Türk olmak ve Türklerin çıkarlarını, hakkını savunmak görüyorsunuz. Ne kadar zor. Pardon ama ne yaptı Ümit Hoca? Ümmet ve ihvan iktidarı deyip birileri gibi yüz binlerce insanın kanına mı girdi? Türkiye'de onlarca milyon insan açken Özgür Suriye ordusuna her ay maaş ödeyip onlara bedavaya yüz bin ev mi inşa etti? Kıyamete ve Mehdi'ye hazırlanmak için bombalar mı patlattı? Milyar dolarları hortumlayıp yurt dışına mı kaçırdı? Vakıflar kurup New York'larda gökdelenler mi dikti? Evet, cevap arıyorum. Hangi yanlışı yaptı? Yapılan sadece sığınmacılar olayının Türkiye'yi örtülü işgal olduğunun ortaya konması değil mi? İşte bu durum millet tarafından görüldüğü için de Süleyman Soylu gibiler çıkıp Zafer Partisi liderine açıktan küfretmeye, sövmeye başladı. Ümit Özdağ istihbarat elemanı diyen Süleyman Soylu'ya sormak istiyorum. Eğer bu doğruysa bunu açıklamak suç ve senin tutuklanman lazım. Zira Oda T V'deki barışların durumu ortada. Evet, ey taşlı tarlalı sigortacı Süleyman, böyle her gün ona buna mesnetsiz çamurlar atarak ve iddialarda bulunarak siyaset yapılır mı? Keza Milliyetçi Hareket Partisi'nin her gün bir yetmişlik yeni rakıyı içtiği, Ankara'da herkesin bildiği malum şişman da Özdağ Mossad ajanı dedi ki, aynı şeyi Devlet Bahçeli de on dört on beş sene önce söylemişti. Lakin nedense sonrasında Bahçeli Ümit Özdağ iki kere milletvekili yapıp ardından genel başkan vekilliğine atamıştı. Görüyorsunuz, M H P'ye biat ederseniz vekil olabiliyorsunuz ama itiraz ettiğiniz anda Mossad ajanı ilan ediliyorsunuz. Bu arada Avrupa Birliği dün akşam saatlerinde açıkladı ve Tayyip Erdoğan'ın sığınmacı göçmen politikasına destek verdiklerini açıkladı. Niye acaba? Suriyeli döküntüler kendi ülkelerine gelmesinler diye değil mi? Tayyip Erdoğan'a baraj ol görevini verdiler ve o da bunu yapıyor. Hadise bundan ibaret. Ha şunu da söyleyeyim. Tayyip Erdoğan'ın Ensar dediği o Suriyeliler Avrupa'ya gitme imkanı bulsa pek çoğu emin olun inancını bile satar. Yani alayının Kabe'si Vatikan'dır, Avrupa'dır. Ayrıca Hazreti Muhammed'in içinde olduğu muhacir ensar olayı Vatikan ile C I A projesi değildi. Oysa Suriye'ye durduk yerde saldırmak C I A Vatikan Mossad projesiydi ve A K P kadroları ona Truva atı oldular ki hatırlayın, Suriye işgalinin hemen öncesinde C I A direktörü Leon Panetta tam beş gün Ankara'daydı. Tam bu noktada soru şudur. Ey iktidar sahipleri, ey A K P'liler, anladık. Muhalefeti takmıyorsunuz, hatta ebleh yerine koyuyorsunuz da halık yani öbür tarafı hiç mi düşünmüyorsunuz? Değerli dostlar, bu arada Sedat Peker'in seçime kısa bir süre kala Japon intihar pilotları misali intihar videoları çekeceği dillerdeki o videolarla Tayyip Erdoğan, Burak Erdoğan, Bilal Erdoğan ve Berat Albayrak hakkında bazı net somut belgeleri yayınlayacağı başkentte konuşulmakta. Hülasa seçime yaklaştıkça hava öyle böyle değil, kurşun gibi ağırlaşmaya başladı. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin demekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.